Sevgi nedir aslında? Sadece böyle içimizde hissettiğimiz bir duygu mu? Yoksa bilimsel olarak ölçebileceğimiz somut bir ihtiyaç mı? İşte bugün psikoloji tarihinin en sarsıcı, en rahatsız edici deneylerinden birine dalıyoruz. Harry Harlow'un sevginin doğasını anlamak için çıktığı o karanlık yolculuğa. Hadi gelin başlayalım.
İşte bu soru kulağa basit gelebilir ama aslında o kadar derin ki psikoloji tarihinin hem en aydınlatıcı hem de en rahatsız edici deneyler serisinin fitilini tam da bu soru ateşledi.
Evet, bugün Harry Harlow'un o meşhur maymun deneylerini masaya yatırıyoruz. Hani şu sevgiyi, şefkati bilimsel olarak ölçmeye çalışan ama bunu yaparken de gerçekten çok ağır bir etik bedel ödeyen deneyleri.
Peki Harlow'un çalışmaları neden bu kadar büyük bir olay oldu? Neden bir devrim yarattı? Bunu anlamak için zamanda biraz geriye gitmemiz lazım, 20. yüzyılın ortalarına. O zamanlar psikoloji dünyasına bambaşka bir fikir hakimdi.
O dönemin popüler akımı davranışçılıktı. Bu görüşe göre sevgi gibi böyle elle tutulmayan, gözle görülmeyen soyut duygular tamamen bilim dışıydı. Hatta daha da ileri gidip bir çocuğun gelişimine zararlı olduğu bile düşünülüyordu.
Şu söze bir bakın. Ne kadar keskin değil mi? İşte o dönemin ruhu tam olarak buydu. Ebeveyn şefkati böyle hastalık yayan, psikolojik sorunlara yol açan tehlikeli bir lüks gibi görülüyordu. İnanılır gibi değil. İşte tam bu noktada psikolog Harry Harlow sahneye çıktı ve bir dakika dedi. Bu fikre tamamen karşıydı ve sevginin doğasını bizzat kendi gözleriyle görmek, kanıtlamak istiyordu. Böylece 1950'ler ve 60'larda bir çocuğu annesine gerçekten neyin bağladığını bulmak için o meşhur deney serisini tasarladı.
Peki deneyin kurgusu nasıldı? Aslında oldukça basit bir tasarımı vardı ama sonuçları gerçekten şok edici derecede derindi.
Şöyle bir düzenek düşünün. Yavru maymunlar doğar doğmaz annelerinden ayrılıyor ve bir kafese konuluyor. İçeride iki tane anne var. Biri soğuk metal tellerden yapılmış ama karnını doyurabileceği bir biberonu var. Diğeri ise yumuşacık bir kumaşla kaplı ama üzerinde hiç yiyecek yok. İşte kilit soru da buydu. Yavrular sadece karınlarını doyuran tel anneyi mi yoksa onlara sıcaklık ve konfor sunan kumaş anneyi mi seçecekti? Elde edilen sonuçlar davranışçıların bütün teorilerini yerle bir etti. Bağlanma kavramı hakkındaki bütün anlayışımız o gün tamamen değişti.
Sonuçlar inanılmaz netti. Yavru maymunlar zamanlarının neredeyse tamamını ama gerçekten neredeyse tamamını o yumuşak kumaş anneye sarılarak geçirdiler. Tel anne ise sadece karınları acıktığında o da çok kısa bir süreliğine uğrayıp hemen geri dönüyorlardı.
Harlow bu duruma temas konforu adını verdi. Bu bulgu ebeveyn çocuk bağının sadece beslenmeye dayalı olduğu fikrini paramparça ediyordu. Demek ki dokunmak, sarılmak, o sıcaklığı hissetmek bunlar karın tokluğundan çok daha önemliydi.
Hatta dahası var. Maymunlar ne zaman korkutulsalar bir an bile tereddüt etmeden doğruca kumaş anneye koşup ona sığınıyorlardı. Bu da gösterdi ki o kumaş anne psikologların güvenli üs dediği şeydi. Yani dünyayı keşfetmek için onlara cesaret veren, döndüklerinde sığınabilecekleri güvenli bir limandı.
Ama işte hikaye tam da bu noktada korkunç bir yöne sapıyor. Harlow, sevginin varlığının önemini kanıtladıktan sonra bu kez de sevginin yokluğunun ne gibi etkileri olacağını araştırmaya karar verdi.
Harlow'un bu düzenek için kendi kullandığı isim bile aslında her şeyi anlatıyor. Umutsuzluk çukuru. Bundan sonra olacakların ne kadar acımasız olduğunun bir işareti gibi. Yavru maymunlar bu çukurlarda uzun süreler boyunca tamamen yalnız bırakıldılar. Bazıları bir yıla kadar tecrit edildi. Sonuçlar gerçekten yıkıcıydı.
Yani en can alıcı nokta şu ki, bu deneylerin sonunda ortaya çıkan şey hayatlarının geri kalanında diğer maymunlarla asla normal bir ilişki kuramayan, sosyal olarak işlevsiz, ciddi ve kalıcı psikolojik travmalar yaşayan canlılardı.
İşte bu durum bizi gerçekten zor bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir yanda acımasız yöntemler, diğer yanda insan gelişimi için inanılmaz önemli bulgular. Bu ikisini nasıl bağdaştırabiliriz?
Harlow'un mirası tam da bu işte. Büyük bir paradoks. Bulguları yetimhanelerdeki, hastanelerdeki sayısız çocuğa daha şefkatli yaklaşılması gerektiğini göstererek hayatlarını değiştirdi. Ama bu paha biçilmez bilgi başka canlıların korkunç acıları üzerine inşa edildi.
Şunu net olarak söyleyebiliriz, bugün bu deneylerin yapılması kesinlikle imkansız. Harlow'un çalışmaları, bilimde etik denetimin neden bu kadar hayati ve vazgeçilmez olduğunun en güçlü, en sarsıcı kanıtlarından biri olarak tarihe geçti.
Ve işte Harlow'un mirasının bize bıraktığı o büyük soru. Bilimsel bir keşif için ödenebilecek etik bir bedel var mıdır? Eğer bu bedel çok yüksekse belki de bazı bilgilerin peşinden hiç gitmemek daha doğrudur. Bu, bilgi arayışımızla ahlaki sorumluluklarımız arasındaki o karmaşık ve rahatsız edici denge üzerine düşünmemizi gerektiren bir soru.